Merhaba, ben Begüm Şardan. Mimarlıque Podcast'in 59. bölümünü dinliyorsunuz. Hoş geldiniz. Sektörde mantıklı bir zemine oturtmaya çalıştığım ama bir türlü başaramadığım, birçoğumuzun da benzer duyguları paylaştığına inandığım bir konu var: ücretler. Bu ara bu konuyla ilgili çok üst üste gelen sohbet olunca dedim ki artık podcast'e taşımanın zamanı gelmiştir. Ki aslında ara ara bazı bölümlerde değindim. Hiç konuşmadım diyemem ama bugün daha detaylıca ele alalım istedim. Her zamanki gibi konuyu farklı taraflardan değerlendireceğim. İlk olarak maaşlı çalışanlarla başlayalım. Hatırlarsanız sebebi neydi ki bölümünde bir WhatsApp grubunda çıkan tartışmadan bahsetmiştim. Teklif edilen düşük maaşlar ve onlara okey olan, olmak zorunda kalan kişiler hakkındaydı. Ben de duruma iki taraflı bakmak gerektiğini ve günümüz ekonomisinde her şeyin o kadar da kolay olmadığından söz etmiştim. Hala daha sözümün arkasındayım. Çünkü işveren iyi niyetliyse zaten bir şekilde eline para geçtikçe o eksiği telafi ediyor. Ama değilse kölelik sistemi çalışanı tüketiyor, hayatını sömürüyor. Fakat o zaman o kişi neden buna izin veriyor derseniz de bu devirde burun kıvıracak lüks yok gibi pek. Yani aman canım buradan çıkayım, işsizlik bana koymaz diyebilen var mıdır aranızda? Sanmam. Tahminimce onlar da akmasa da damlar, boşta olmaktansa hakkımın çok altında da olsa cebime bir para giriyor diye düşünüyorlar. Yine aynı grupta paylaşılan bilgiyle öğrendim. Mühendis, mimar ve şehir plancıları 2026 yılı tavsiye edilen taban brüt ücreti 94.500 TL'ymiş. Altında da şöyle bir bilgi yazıyor, aynen okuyorum. TMMOB Yönetim Kurulu'nun 26 Aralık 2025 tarihli toplantısında ücretli çalışan mühendis, mimar ve şehir plancıları için 2026 yılı ilk işe giriş bildirgesinde baz alınmak üzere tavsiye edilen taban brüt ücretinin aylık 94.500 TL olarak belirlenmesine karar verildi. Aynen kardeşim, İnşallah yani. Pembe bulutlar ülkesinde belki bu geçerlidir ama ben yakınımda hiç buna benzer ücretler duymadım, duyamadım. Bir de ne diyor? İlk işe giriş bildirgesinde baz alınmak üzere taban brüt ücreti. Yani yeni mezun maaşı budur hesaplarımıza göre diyor. Yanlış anlamıyorum değil mi? Bu durumda ben bir ofiste işe girsem ya da işte görüşmeye gitsem, Milano'daki yüksek lisansımla, yarışma ödüllerimle, Biennale'le, bildiğim dillerle falan 200 bin lira isterim desem bu hiç de anormal karşılanmamalı. Benden daha başarılı, daha tecrübeli, ödüllü insanlar da bir o kadar fazlasını istemeli. Peki bu maaşı bana verebilecek kaç kurum var? Ya yüzüme gülerler ya da nazikçe yol verirler diye düşünüyorum. Nazik kısmı iyi niyetimden.
Geçen senenin başıydı sanırım. 8-9 senelik tecrübesi olan mimar bir arkadaşım 80 bin lira isterim dediğinde pazarlık yapmaya ve onu çok çok daha düşük bir maaşa ikna etmeye çalışmışlardı. Baktılar olmuyor, yapamayacağız dediler. Olmadı. Ama sonrasında kim bilir kimi ne kadara çalıştırmaya başladılar. Bunlar konuşulduğunda ofis sahipleri genelde bizim de elimize geçen bir para yok ki savunmasını yapıyorlar. Onların da haklı olduğu taraflar var. Malzeme ve işçilik fiyatları gerçekten almış başını gitmiş durumda. İyi usta sayısı az ve kendilerini farkındalar. O nedenle de ona göre fiyat çekiyorlar. Böyle olunca sizin müşterinize sunduğunuz fiyat şişiyor. Oradan mı buradan mı kırpsam derken ortaya çıkan iş iyi olsun, referanstır deyip kendinizden kırpar oluyorsunuz. Ki bunu ben ve benim gibiler yapıyor aslında. Ama benim bir çalışanım olmadığından vicdanım rahat. Burada böyle konuşabiliyorum. Bazı projelerde de dışarıdan ekiple çalışmak durumunda kalabiliyorsunuz. Boş bir arsanız varsa ve tüm süreci siz yönetecekseniz kendi ekibinizde ilerleme ihtimaliniz daha olası. Ancak kaba inşaat halinde aldığınız bir iç mimari projeniz varsa karşı tarafla hangi şartlarda anlaştığınız önem kazanıyor. Yoksa direkt şantiyeye gidip hali hazırda çalışan ustalara evet arkadaşlar burayı boşaltıyoruz artık burası bizde diyebiliyorsanız ne mutlu size. Bunu bildiğim kadarıyla rüştünü ispat etmiş büyük ofisler yapıyor. Yo biz küçüğüz ama aynen biz de böyle yapıyoruz diyen varsa size de helal olsun. Hem insanları kaçırmayıp hem nasıl istediğiniz şartları bağlıyorsunuz dinlemeyi çok isterim. Çünkü müşterilerin inatçı olanları da olabiliyor. Ya kendi tanıdıklarına çok güveniyorlar ya da maddi olarak daha düşük ücretli ustalar getirtip kendilerince kâr ediyorlar. Ama o durumda da işçilik kalitesi sürprizlere gebe tabii. Tahmin ediyorum ki bu durumlardan mütevellit mimarlık ofisleri daha çok gelir elde etmek için daha fazla iş alıyorlar. İş yükü fazlalaşınca ekibi büyütmek gerekiyor. Ama gelen para o yükle paralel olamıyor. Biz de mağduruz gibi bir tablo çıkıyor ortaya. Tam da bu noktada esas içimi kemiren kısma geliyoruz ve bunu tüm freelance iş yapanlara ve ofis sahiplerine soruyorum aslında. Tekliflerinizi neye göre veriyorsunuz? Çünkü bu sorunun karşılığı bende o kadar havada ki. Gelen bir projeye ben 100 bin dedim diyelim. Aynı projeye 500 bin diyen de var, 20 bin diyen de. Sağlama yapabileceğiniz bir kıstas yok. Ha evet, belirlenmiş bazı birim metrekare ücretler var. Ancak bana kalırsa onlar da biraz bölüm başında değindiğim bu tavsiye edilen 94.500 liralık maaş tadında. İsmi olan ofis, kardeşim sen benim ismime geliyorsun, fiyatım bu, işine gelirse dedi. Güzel bir fiyat çekti. Bir de orada artık müşteri tarafında da biz onlara yaptırdık demeler başlıyor. Chanel çanta aldım gibi. Etiket yani. Mis. Ama daha küçük, kendi yağında kavrulanlar nasıl fiyat veriyor o zaman? Yakın ücretler olsa gerçekten bir şey demeyeceğim. Normali bu. Ama uçurum farklar duyuyorum. Bu söylediklerim sadece tasarım fiyatı verenler için bu arada. Ki benim o aşamada verdiğim teklifi elektrik ustasının ek işlerinde istediğini duyunca kendimi o kadar sorgulamıştım ki. Tecrübe Begüm, bunlar da tecrübe sana diyebildim sadece.
Uygulamada ise iki tarafı da riske atmamak adına komisyon usulü çalışmak en mantıklısı gibi. Yani toplam giderin yüzde bilmem kaçı da benim fiyatım demek esneklik sağlıyor. Yoksa 2 liralık seramik seçeceğini düşünerek verdiğim teklif sonrası sen 10 liralık seçtin ya da başka masraflar çıktı. Ben zarara girdim. Ne gerek var? O nedenle komisyon usulü mis. Bunların dışında bir de işin belediye tarafıyla ilgilenenler var. Ruhsat alımlarında vesaire çizim yapan, bunları onaylatan mimarlar. Geçenlerde diyecektim ama oldu aslında bayağı birkaç ay önceydi. Bir kafe sahibinin ön kullanım alanında yaptırdığı pergolanın onayını alması lazım belediyeden. Bunun için çizim yapacak ve süreçte denetleme yapıp aktif rol alabilecek bir mimara ihtiyaçları vardı. Teklifleri topluyorlar. Biri 200 bin lira teklif vermiş. Bir diğeri 50 bin lira. Benden de istediler. Düşüneyim dedim. 80 bin lira civarı veririm herhalde diye düşünürken 7500 liraya anlaştı dediler. Dedim ne? Yanlış duymadınız. Sıfır eksik de söylemiyorum. 7500 lira. Bir de belediye Kadıköy Belediyesi. Bu fiyatı veren kişi Beylikdüzü'nde. Yani git gel masrafına değmez. Kaldı ki onay vesaire bu işlerin ucu çok açık. Bir ayda da alabilirsin, bir yılda da. Belediye yani bu. Net bir zaman söylemek çok zor. Dedim ucuz etin yahnisi pek olmaz inşallah. Olmamış biliyor musunuz? Onay da kısa sürede alınmış. Şaştım kaldım. Biraz da sinirlendim. Çünkü tabii ki müşteri neresi daha uygunsa orayla çalışmak ister. Ama siz ortalama fiyatın bu kadar altında teklif vererek yaptığınız işi değersizleştiriyor ve sektöre negatif etki ediyorsunuz. Teklifi vermiş olsam müşteri bana gelip bak X kişisi bu fiyat diyebiliyor. O durumda da gidin onlarla çalışın demekten başka çare kalmaz elimde. Hem ben kazanamıyorum hem de sen hakkın olan fiyatı almamış oluyorsun. Ne oldu bu durumda? Ve bunu yapanlar da 2 gün sonra oturup ağlamamalı. Vay efendim sistem neden böyle diye. Siz buna neden olmuş oluyorsunuz çünkü. Ayrıca kimse kusura bakmasın açıkçası. Bu durum maaşlı çalışanın düşük maaşa okey olmasından çok daha farklı geliyor bana. Onlar sistemin bu dayatmasını kabul etmek zorunda bırakılırken siz düşük teklifler vererek sistemi yaratan ya da destekleyen taraf oluyorsunuz. Benim şahsi fikrim bu şekilde en azından. Yok efendim sen yanlış biliyorsun diyenleriniz varsa da tartışırız. Ama herkesin mutluluğu için bir orta yol bulunması şart gibi. O zaman müşteri de bak ama bu fiyat da var diyemeyecek. Aa demek ki bu işin ederi hakikaten bu kadarmış aydınlanması yaşayacak. Ya bu arada öyle ya adam düşünmüştür bence. Ulan 200 binlik şeyi ben 7500'e yaptırıyorsam bu çok da önemli bir şey değilmiş o zaman. Yoksa iyi kazıklanacaktım bak nasıl yırttım der yani. Ben dışarıdan olsam derim bunu. Hop ne oldu? İş değersizleşti. Aman zaten iki çizik atıyorsunuz oldu. Onu da anlatamıyorsun bazısına. Benim kaç saat kafa yorduğumun hiç mi önemi yok mesela? O çizgiler o hale gelene kadar nerelerden geçtiler? Haberi olmuyor kimsenin. Bu sefer ne başlıyor? Aman zaten ne yaparsam yapayım anlamıyorlar. Bas geç, kopyala yapıştır, en güzeli. Zaten alacağımız para 2 kuruş mentalitesi. Sonra Begüm kendini paralasın. Herkes üzerine düşen görevi yapması gerektiği gibi yapsa neler olacak diye. Hey hey.
Bu arada saat üzerinden teklif verenleri de pek anlayamadığımı söylemek isterim. Çünkü yani günün sonunda tasarım aşamasındaki bir proje bazen günlerimi alırken bazen 2 saate çözülebiliyor. Ama teknik bir şey çizecek olsam daha öngörülebilir. Oralarda terazi şaşıyor gibi geliyor bana. Yine de herkesin hayatına kimse karışamaz tabii. Orası ayrı mesele. Neyse, bakalım bu bölümden sonra ne gibi tartışmalar yaşayacağız. Bir takipçim bana daha önce ay herkesin maaşını açık edelim de ortalık karışsın demişti. Yo yo bunu yapamayız diye cevap vermiştim. Ama bu kadarını gündeme getirmiş olayım en azından. Hikayelerim bir kişiye bile ulaşabiliyorsa ne mutlu bana. O nedenle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sohbet benim mikrofonum ve sizin zihinleriniz arasında kalmasın isterseniz beni açıklamada bulunan Instagram hesaplarından takip edebilir, kendi yolculuklarına ufak da olsa bir etkisi olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu podcast'i YouTube'da da yayınlıyor olacağım. Oradan da dinlemek isterseniz onun da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.